Suyu biraz fazla koyuyoruz. 400 gram su, 1 kilogram toz şeklinde. Ben buraya 800 gram su koydum. Sonra yapacağımız şu. Açık kahverengi. Çok açık bir kahverengi. Damlatıyoruz. 2-3 yere. Sonra koyu kahverengiden 2-3 yere damlatıyoruz. Ondan sonra elimize çubuk alıyoruz. Çubukla ebru çiziyoruz arkadaşlar. Ebru'ya benzetiyoruz. Bu şekilde. Sonra döküm yapıyoruz. Biraz döktükten sonra eğer boya azaldıysa bu şekilde tekrar damlatıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3 tekrar damlatıyoruz. Tekrar ebrular yapıyoruz. Dökmeye devam ediyoruz. Şu kenarda sarı gördük, fazla gördük. Sarıları bu şekilde ileriye kaktırıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde şeffaf olduğu için görüyoruz biz desenleri. Burada siyah gördüm bak. O siyah sivri hale getiriyorum. Deseni güzelleştiriyorum yani. Şurada sivri hale getiriyorum bak. Alev gibi. Şurada da aynı. Desenleri kenardan güzelleştirebiliyoruz. Evet. Sonra böyle düzlüyoruz bu şekilde. Şimdi kıvamı düzgün olursa altlar pırıl pırıl oluyor yani. Hiçbir hava kabarcığı yok. Hiçbir pürüz yok. Hiçbir şey yok yani. Üstler pırıl pırıl parlak. Şunlar da öyle bakın. Hemen şu anda çıkarıyorum canlı. Bakın.
Lekelenmeler kurudukça güzelleşecek. Altı da çok düzgün. İşçilik de az yani bak. Bunlarda işçilik neredeyse hiç yok yani. Böyle ıslahımsı olduğuna bakmayın, onlar kuruyacak, düzelecek. Kıvamı önemli yani. Kıvam çok önemli yani. Kıvam düzgün olursa buralarda düzgün olur. Şunu sulu yapmışım bakın biraz. Böyle delikler oluşmuş. Bu kazınması lazım sulu yaptığım için yani. Bakın şunlarda bile kıvam düzgün olursa çok düzgün oluyor. Böyle bakın ne desen çıkacağını bilmiyorum ama bakın ne güzel şeyler çıkacak bunlardan. Ve sonuca bakıyoruz. Sonuç ne olmuş? Evet. Acımadan bakıyoruz. Pırıl pırıl desenler çıkmış. Bu şekilde. Şuna bakalım. Acımadan. Evet. Pırıl pırıl ürünler çıkmış. Burada yaptığımız desen bu şekilde çıkmış. Bakalım. Evet. Evet. Boyayı fazla kattığımız için biraz parlaklıkta azalma var. Ama o da basit yani. Onu da çok rahat herhangi bir havluyla bu şekilde yaparsak pırıl pırıl hale getirebiliyoruz yani. Bu şekilde havluya sürttüğümüzde parlatabiliyoruz. Şuna da bakalım biz. Evet. Değişik değişik desenler çıkmış. Havluya sürtelim ve bakalım ne olmuş. Evet. Hatasız, defosuz ürünler çıkmış.
Bunlar da tek işçilik, sadece bu altları bu şekilde maket bıçağıyla düzlüyoruz. Bu şekilde kenarları düzlüyoruz ve bu kadar az bir işçilik var yani. Sonra böyle pafta kırıyoruz ve biraz toz gitsin. Sadece suyla bu şekilde keskinliği gideriyoruz. Yani tek işçilik bu. Başka bir işçiliği yok yani. Evet, bitti. İşte o yaptığım efekt sayesinde arkadaşlar bu şekilde alev efekti elde edebilirsiniz. Bu şekilde ya da bu şekilde efektler elde edebilirsiniz yani. Pırıl pırıl. Boyayı az katınca daha parlak oluyor. Çok boya katarsanız parlaklık biraz azalıyor ama kumaşla parlatmak mümkün yani.